Beyler, şu anda İnci Team, tekim. Tekim. Garip garip sesler çıkarıyorlar şu an. Evet. 3 3v1. Daha demin de 11 kişiyle de geldiler. Hepsi çıktı. Videoyu açtım. Seninki de 3-2. Seninkinin maksimum da 3 veya 2. Bana velet diyene bak ya. Beyler görüyorsunuz. Kapattım çağrıyı. Alırım rahatsız etmeyine de. Garip garip sesler çıkarıyorlar. Ha, ara, ara dur sen. Sen ara dur. Maçtaydım. Davet attılar beyler. Ben de gireyim dedim. 11 kişi geldiler. Bir kişiyle tuzak kurdular. Gel dedi. Ben de geldim. Sonra 11 kişi getirdi. Hepsi ayrı ayrı ses çıkarttı. Sonra çağrıyı kapattım. Sonra bir daha yapmayacağız dediler. Sesleri. Sonra işte böyle oldu. Geldiler hepsi 11 kişi. Sonra hepsi çıktı. Götleri yemedi tabi. Böyle işte. Arkadaşlar eğer bunları sövmek isteyen varsa özelden yazsın. Ben kabul ederim. Her türlü sövüş vardır. İnci Team'e. Yani neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İsterseniz gelin hep birlikte sövelim şu orospu çocuklarını. Gökten Reis. Lan senin reislik halin mi kaldı lan? Seni burada domaltıp domaltıp sikiyorum lan. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.